Orgazm, dünyanın en evrensel zevklerinden biri ama aynı zamanda tarif etmesi en zor hislerden biri. Kimileri titreşim gibi vücudu saran bir akım der, kimileri bütün bedeni kaplayan sıcak bir dalga. Bazıları gökyüzüne çıkan bir şimşeğe benzetir, bazıları ise huzurlu bir patlamaya. Ama ne dersek diyelim hepimizin bildiği bir gerçek var. Orgazm sıradan bir bedensel refleks değil, insanın hem ruhunu hem bedenini aynı anda ateşleyen eşsiz bir deneyim. Peki orgazmı bu kadar özel kılan ne? İyi bir şarap, lüks bir tatil, deniz kenarında gün batımı. Bunların hepsi insana mutluluk verir. Ama orgazm farklıdır. Çünkü sadece zevk değil, aynı zamanda biyolojinin, beynin ve ruhun ortaklaşa yazdığı bir senaryodur. Araştırmalara göre orgazm sırasında beynin en az otuz farklı bölgesi aktive oluyor. Yani yaşanan şey yalnızca bir haz anı değil, tüm sinir sistemini ayağa kaldıran bir şölen.